Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda düzenlemiş olduğu toplantıya Söke Ticaret Odası Başkanı Reşat Anya ve Söke Ticaret Borsası Başkanı Salih Deniz Günal katıldı. Ticaret Odası Başkanı Reşat Anya toplantıyla ilgili bazı açıklamalar yaptı.
Ankara'ya gitmek istiyorum. Ee, Ankara'da güzel bir ziyaretiniz oldu.
Evet.
Cumhurbaşkanı'na bir ziyaretiniz oldu.
Evet. Evet.
Aksaray'a giren ilk Sökeli oldunuz herhalde.
Aksaray'a girdik. Evet, evet.
E, nasıl geçti?
Deniz, Deniz Başkanımla beraber, Deniz Günal, o borsa başkanımızla beraber.
Ankara ile ilgili şöyle bir görüşlerinizi değerlendirme alalım.
Güzeldi. İlk önce bizim kendi odamızda, e, Odalar Birliği'nin binasında e, bir istişare toplantısı yapıldı. Orada e, komisyon başkanları daha önce hazırladıkları bilgileri kendileriyle paylaşmışlar. E, Genel başkanımız bize küçük bir sunum yaptı. Ondan sonra e, Aksaray'a geçtik. E, sağ olsun Cumhurbaşkanımız ağırladı. Orada da e, Türkiye'nin genel konularıyla ilgili işte denizcilik olarak e, onlara sorunları Cumhurbaşkanı'na iletildi. Cumhurbaşkanımız televizyondan dinlediğiniz gibi malum konuşmasını yaptı.
Evet.
Sağ olsun bizimle tek tek bir birebir ilgilendi. Hoş geldin dedi. Sağ olsunlar. Aksaray'da kısmi gezdik. Biz aslında biraz daha iyi gezebilirdik. Fakat uçak biraz erken olduğundan e, tam gezmedik ama güzeldi. E, ciddi bir büyüklükte var. Bahçesi de güzel. Memleketimize hayırlı olsun. Her ne kadar bazı şeyler olsa da artık yapılmış. Yani bu saatten sonra yani yapılandıktan sonra bunu yıkmak bizim zihniyetimizde yok.
Sahip çıkmak gerekiyor.
Güzel bir saray. Yani denizde saray güzel bir saray.
Yani Söke'de bir tarihe geçtiniz diyebiliriz yani.
Evet, yani orada tabii böyle güzel olunca ilk olduk, girdik.
Aksaray'a ilk giren <laughs>
E, Deniz Başkanımızla beraber. Sonra e, tabii orada ondan sonra biz Didim, Didim ve Kuşadası Ticaret Odası Başkanı da aldık. Sonra dörtlü bir fotoğraf daha çekildik. Güzeldi, e, iyiydi. Sonra orada e, Gümrük Bak şey Gümrük Bakanımız vardı.
bakanımız var diyelim.
Onunla beraber Genel Başkanımız vardı. Sağ olsunlar ağırladılar. Teşekkür ederiz.